Devamlılığını görüyor olacağız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Hakan Bey katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Çok sağ olun.
Evet, Hakan Kocayusufpaşaoğlu ile beraberdik. Şimdi piyasa hattını bitirmeden bir Işık FX'e dönelim. Son tabloya bakalım piyasalarda neler oluyor diye. Ece Pulaş bizi bekliyor. Ece merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bugün istersen biz Avrupa'yı çok konuştuk burada. Euro dolarla başlayalım. Yukarı yönlü bir hareketini gördük. Gerçi orta ve uzun vadede başka hesaplar yapılıyor ama özellikle bu mevcut seviyeden 1.37'nin üzerine baktığımız zaman sizin öngörünüz nedir parite için?
Şimdi parite için hafta başında zaten biz 36.80 direncini hedeflemiştik teknik olarak. 36.80'in üzerinde tutunma gerçekleşirse yeniden 37 seviyelerinden bahsedeceğiz diyorduk. Nitekim hala da 37 seviyelerinde seyrediyor euro dolar. Teknik olarak baktığımız zaman yukarıda 1.37.40 seviyesi önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyenin bugün içerisinde test edilmesini bekliyoruz. Çünkü aynı zamanda Amerika'dan gelecek olan önemli haberler var bugün. Türkiye saatiyle 16.15'te Amerika'nın endüstriyel üretim oranı gelecek. Bu anlamda data sonuçları biraz daha dünkü gibi olumsuz gelirse Euro'nun dolar karşısında değer kazanmaya devam etmesi söz konusu olacaktır. 1.37 direnci test edilip kırılırsa da biz yeniden 1,5 ay önceki rakamlar, fiyatlar olan 1.38 seviyesinden bahsedebiliriz. Ancak bugün için 1.37.40'ın öncelikle test edilmesi gerekiyor. Dataları da bir taraftan bekliyoruz tabii.
Dolar TL'de kararsız bir tablo görüyorum. Orada yön nasıl olur sence? Yeni destek seviyelerini hangileri olarak bakmak lazım?
Şimdi dolar TL 2.18 seviyesinde iyi bir destek seviyesi oluşturdu. 3 kez seviye test edildi. Normalde aşağı yönlü kırılmasını bekleyebilirdik gelen haberler doğrultusunda, ancak gerçekleşmedi. Bu anlamda bu seviyelerden alışların güç topladığını görebiliyoruz. Ancak yukarıda da 2.19.50'nin üzerinde tutunmakta zorluk çekiyor. Bugün yine Amerika'dan gelecek olan datalar dolar TL'nin değerinde de etkili rol oynayacak. Türkiye'de yaşanan gelişmelerden daha çok biz yeniden ABD tarafına bakmaya başladık. Mart ayında biliyorsunuz 18-19 Mart tarihlerinde yeniden varlık alımlarıyla alakalı görüşmeler söz konusu. Şimdiden aslında piyasalar o günü beklemeye başladı diyebiliyorum. Bu anlamda 2014 sonuna kadar 25 milyar dolarlık varlık alımına kadar azaltma gidilebileceği beklentisiyle Mart ayında yapılacak olan açıklamalar sonuçları şimdiden merak edilir oldu. Bu anlamda doların değerinde yeniden yukarı yönlü hareket hız kazanabilir. 2.19 seviyeleri de alımlar için yine 2.19.50'nin üzerinde ki seviyeler alımlar için uygun bir bölge olarak görülürse dolar TL'nin değerini yeniden 2.24'lerin üzerinde görebiliriz önümüzdeki günlerde.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum Ece. İyi çalışmalar dilerim.